Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Zelenski'den Başkan Erdoğan'a mektup. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Rusya'nın sonlandırdığı tahıl anlaşmasının devamı için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e mektup gönderdi. Zelenski mektubunda tahıl anlaşması Rusya olmadan da devam edebilir. Rus çılgınlığından korunmalıyız ifadelerini kullandı. Zelenski'nin basın sözcüsü Sergey Nikiforov, sosyal medya hesabından Zelenski'nin Afrikalı gazetecilere verdiği röportaj sırasında Rusya'nın Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çekilmesine ilişkin yaptığı bazı açıklamalarını paylaştı. Karadeniz tahıl girişimine ilişkin iki anlaşma olduğunu, birinin Ukrayna, Türkiye, Birleşmiş Milletler arasında, diğerinin Rusya, Türkiye ve Birleşmiş Milletler arasında olduğunu belirten Zelenski, dolayısıyla Rusya anlaşmayı durdurduğunu söylediğinde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la anlaşmayı bozuyor. Bizimle değil, bizim onlarla hiçbir anlaşmamız yoktur dedi. Rusya olmadan bile Karadeniz koridorunu kullanabilmeleri için her şeyi yapmaları gerektiğinin altını çizen Zelenski, biz korkmuyoruz. Gemi sahibi şirketler bize ulaştı. Onlar Ukrayna'nın göndermesi ve Türkiye'nin de geçişlerine izin vermesi halinde tahıl tedarikine devam etmeye hazır olduklarını söylediler diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.